Ve ben artık bazen yaşımı aldırmadan çocuk gibi yaşıyorum. Bazen bilge gibi. Kısaca canımın istediği gibi. Bu hayat benim. Bir kereliğine geldim bilirim. Kendimi seviyorum. Kim seviyor, kim sevmiyor ilgilenmiyorum. Ne ben kimseyi sevmek zorundayım, ne de kimse beni. Ev, araba, para dilediğim yıllar kaldı geride. Şimdi iki dileğim var. Biri elden ayaktan düşmeden yaşamak. Diğeri takdiri ilahi tecelli edeceği gün kendi evimde, kendi yatağımda, uykuda dünyayla vedalaşmak. Ahraz söylemiş.